Bal badem. Fındık fıstık bal badem. Fındık fıstık bal badem.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Fındık.
Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin yayın hayatına başlayan yeni dizisi Uzak Şehir'den yepyeni bölüm
Daha uzun. Evet.
Bildim. Bu benim.
fotoğrafları ve yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizi oldukça sevilen bir dizi oldu. Reytingleri de oldukça güzel. Başrollerini Ozan Akbaba'nın ve Sinem Ünsal'ın paylaştığı diziden yepyeni kamera arkası paylaşımlar gelir gelmez anında sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Tabii ki eğer sizler de Uzak Şehir dizisini beğeniyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.